Merhaba sevgili yaylar. Bugün bir Ekim Salı, Mars günündeyiz. Bilgi edinmeyi seven bir burç olarak e, bilinirsiniz ve bilgi açlığınız bugün daha da artabilir. Size yeni şeyler öğretebilecek insanlarla bir araya gelebilir, yeni konular hakkındaki tartışmalara dinleyici olarak katılabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün bir Ekim Salı, Mars günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay sabah yedi ellide Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta ilerleyecek ve yirmi bir elli üçte Başak Burcu'na geçiş yapacak. Gün boyu kendimizi coşkulu ve canlı hissedip keyifli ve eğlenceli vakit geçirmek isteyebiliriz. Ancak sosyal ilişkilerde ve özellikle bayanlarla olan ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Egoist, inatçı ve sabit fikirler nedeniyle bazı çatışmalarla karşılaşabiliriz. Ay gün boyu boşlukta olacağı için günlük işlerimiz yavaş ilerleyebilir. Sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.